Arkadaşlar herkese merhabalar. Ben Fuat Çakmak. Arkadaşlar herkesin çok sık yaptığı bir hata var. Özellikle bu e, fuat çakmak nokta com nokta tr adresinden danışmanlık hizmeti almış bugüne kadar dört bin üç yüz kişinin içinde ortalama bin ve üzerindeki bir rakamda şu hatayı gördüm. Bir, şu kredi kartlarınızın limitlerini sonuna kadar kullanmayın. Yani limiti ne kadar? on bin lira değil mi bu kartın limiti? Bu kartın maksimum altı bin beş yüz yedi bin lira civarındaki kısmını kullanın. Karttan nakit avansı kullanmayın. Kredi notunuz daha hızlı yükselir diye sürekli sizlere anlatmaya çalıştığım videolarımda. Ayrıca danışmanlık hizmeti alan kişilere de ilk söylediğim bu. Şimdi yine fuat çakmak nokta com nokta tr'den danışmanlık hizmeti alan arkadaşların en sık yaptığı ikinci hatayı söylüyorum. Ek hesap kullanımı. Ek hesaplar, yani şu Denizbank'ta kurtaran hesap, işte Garanti Bankası'nda avans hesap, farklı farklı isimleri var. İş Bankası'nda ek hesap, o hesap, bu hesap. Ne hesap olduğunun bir önemi yok. Bu ek hesapların, yani genel adıyla kredili mevduat hesaplarının kullanımı her zaman borç limit oranı dengesini bozmuştur ve kredi notunu düşürmüştür. Yani kredi kartından nakit avans çekmek veya ek hesaptan nakit avans kullanmak kredi notunu düşürür. Bazıları hemen şunu söylüyor. Ya ben ek hesapları sonuna kadar kullanıp ödüyorum. Kardeşim ödedikten sonra bir sıkıntı yok. Bunu ödeyemedikten sonra bir sıkıntı başlıyor aslında. Faiz tahakkuku ödemeye başladığınızda otomatikman kredi notunuz hızlı bir şekilde düşmeye başlıyor ve K K B sistemlerine inanın olumsuz bildirim gönderiliyor. Ve kredi notunuzun tam olarak düşmesinin sebebi bu aslında. Aslında buna biraz dikkat etseniz, ek hesapları kullanmasanız, kredi kartından nakit avans çekmeseniz kredi notunuz daha hızlı yükselecek. İşte tam bu noktada biz devreye giriyoruz. İşte bunları yapın, şunları yapın. Adam danışmanlık alıyor. Ondan sonra ya ben bunları biliyorum. Kardeşim sen bunları biliyorsan senin kredi notun sıfır olmaması lazım. Veya senin kredi notun beş yüz bin olmaması lazım. Daha yüksek olması lazım. Peki kredi notu tek başına kredi almaya yeterli bir etken midir? Değildir. İyi bir kredi derinliğine sahip olmanız lazım. Bir kredi çektiniz, üç ay sonra kapattınız, bir daha çektiniz, iki ay sonra kapattınız. Bu kredibilitenin daha iyi olacağını zanneden arkadaşlar var bunları yapınca. Öyle değil. Bu kredibiliteyi daha kötüleştirir. Sen bankanın faiz geliri elde etmesine engel olduğun sürece Kredi notun yükselse de kredibiliten düşmeye mahkumdur. Google'ı açın sorun kardeşim. Kredi notu nedir? Kredibilite nedir? Kredibiliteden bir örnek vermek istiyorum size. Bazen bankalar her şey yolundayken size kredi vermeyebilir. Neden vermez? Riskli meslek gruplarında olabilirsiniz. Sezonluk işçi olabilirsiniz. Turizmde işte garsonluk yapıyor olabilirsiniz ve bunun gibi güvenlik görevlisi olabilirsiniz. Bunlar riskli meslek grupları dediğimiz meslek gruplarıdır. Bankacılıkta bu kişilere kredi verileceği zaman bir kere daha düşünülür. Bu adam işsiz kalırsa bu krediyi ödeyebilir mi? İşte bunlara dikkat etmedikçe kredibilitemiz her zaman düşmeye mahkum oluyor. Bir de uzun vadeli kredili ürün kullanmak dediğimiz olay var ya, az önce tam onu söylüyordum. Konuyu başka yere atlattım. Tam o kısımdan bir daha başlıyorum. Bir kredi çektiniz, en az on iki ay boyunca düzenli öderseniz, yani kredinin yıllanmasını sağlayacaksınız. Kredileri birer elma gibi düşünün. Tamam mı? Bunlar böyle olgunlaştıkça tatlanır ve senin kredibiliten de bir elmadır. Tamam mı? Olgunlaştıkça tatlanır. Bu sebepten dolayı kredili ürünlerimizi ne kadar uzun vadede düzenli olarak, hatta mümkünse kredileri son ödeme gününden bir gün önce ödersek kredibilitemiz daha da güzel olur ve daha yüksek olur. Kredi notumuz da bunun arkasından zaten sayısal algoritmanın sunduğu ve topladığı bilgilerin ışığında oluşturduğu puanı Findeks'te size K K B sistemlerinde de bankalara aktarır. Ve bankalar kredi verecek olduğu zaman yüz etkende değerlendirdiği noktada bir tanesi kredi notudur. Yani sen sadece kredi notun bin beş yüz bin sekiz yüz diye kredi alamazsın. Senin bir kredi derinliğin var mı yok mu? Bankaların kapısını aşındırırken, bankacıların başının etini yerken önce kendi finansal analizini yap. Yapamıyorsan fuat çakmak nokta com nokta tr açıklamada linki var. Oradan danışmanlık al, biz bakalım. Sana neden kredi çıkmıyor? Bu banka sana neden kredi vermiyor? Senin kredi notun neden yükselmiyor? Sen neden kredi alamıyorsun? Bunların hepsini analiz edelim. Gerekirse E-Devlet'ten risk raporuna kadar bakalım. Sadece Findeks ile kalmayalım. Biliyorsunuz fuat çakmak nokta com nokta tr'de ayda iki kez notlu risk raporu hizmeti de var. Yani paranın içinde o da var. Sizin adınıza Findeks'e ben ödüyorum. Diğer kişi kredi notu alma adımından kendi panelime yüklüyorum. Yani sen danışmanlık aldığında ayda iki kere Findeks risk raporunu öğrenebiliyorsun. Kredi notunu öğrenebiliyorsun. Bunun yanında da Kredibiliteni yükseltmeye yönelik adımları öğreniyorsun. Kredi notun nasıl yükselir? En kısa zamanda nasıl kredi çekersin? Kredi notun sıfırsa bin iki yüze en kısa zamanda nasıl gidersin? Bunlarla alakalı danışmanlık hizmetini veriyoruz. Varlık yönetim şirketleriyle nasıl pazarlık edilir? Bilmiyorsan açıklama kısmında sitemizin adresi. Danışmanlığını alırsın, alırsın sorarsın oradan. Yani telefonda bir hizmet var mı Fuat abi? Ya o size iyi gelmeyebilir. on beş dakikası yüz elli lira vermek işinize gelmeyebilir. Bir ay boyunca fuat çakmak nokta com nokta tr panelinden soru sormak daha ucuz. Günlüğü üç lira dört liraya gelir. O yüzden söylüyorum. fuat çakmak nokta com nokta tr Türkiye'nin ilk ve tek finansal danışmanlık projesi. Bankalara gitmeden, banka, e, bankacıların yüzüne bakmadan, onların nazını çekmeden hizmet alabilecek olduğun bir portal olduğunu unutma. fuat çakmak nokta com nokta tr'nin. Bu yüzden kurdum bunu. Türkiye'de bir tane daha eşi benzeri yoktur. Bankacılar çalışır sistemimde. Ben çalışırım. Sizlerin sorularını okuruz, analiz ederiz. Bu adama neden kredi çıkmıyor? İşte bunu, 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 bunu yap. Doktor gibi. Reçete yazarız. Siz o reçete, reçeteleri uygularsanız kredibiliteniz güzelleşir. Kredi notunuz yükselir. Ya Fuat abi danışmanlık aldık, bin dokuz yüz kredi notu olur mu? Olmaz. Kardeşim olmaz. bin dokuz yüze gitmek için en azından beş altı yıllık kredili ürünlerin olması lazım. En azından iki üç tane böyle uzun dönem yirmi dört ay otuz altı ay vadeli düzenli ödenmiş kredilere ihtiyacın olduğunu unutma. Evet arkadaşlar, danışmanlık hizmeti almak istiyorsanız fuat çakmak nokta com nokta tr adresinden danışmanlık hizmetini aldığınızda benim Findeks raporu yükleyen arkadaşım hemen Findeks'ten sizin bilgilerinizi alır, yükler. Siz zaten abone oluyorsunuz. Ondan sonra üye profil bilgilerini tamamladığınız alan var ya, o bilgilerle Findeks'ten raporu alıyoruz. Kendi panelimize yüklüyoruz. Ondan sonra sizin neler yapmanız gerektiğiyle alakalı sizleri bilgilendiriyoruz arkadaşlar. Yaptığımız iş tam olarak bu. Bankalardan kredi alamıyorsanız beş yılda değil üç dört ayda ben kredi kullanmak istiyorum. Kredi notumu yükseltmek istiyorum. Beni kara listeden çıkar Fuat Çakmak diyorsanız fuat çakmak nokta com nokta tr adresinden danışmanlık hizmeti alabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Ee, şu anda fuat çakmak nokta com nokta tr'nin e, gerçekten dört bin üç yüz aktif üyesi var. Bugüne kadar şikayet var nokta com'da bir tane şikayet almadık. Allah'a çok şükür. Yani sizlerin güvenini hiçbir zaman boşa çıkarmadık. Başımız dik şekilde devam ediyoruz. YouTube videolarımda olabildiğince danışmanlık kapsamındaki bütün soruları yanıtlamaya çalıştım aslında ama bütün videoları tek tek izleyip o içindeki bilgileri almak yerine direktmen danışmanlık hizmeti aldığınızda oradan soru sorduğunuzda yirmi dört saat içinde sorunuz cevaplanır. O aldığınız danışmanlık hizmeti otuz gün geçerli.
otuz gün boyunca o panel üstünden soru sorabilirsin. Öyle düşün. otuz gün boyunca senin emrinde bir bankacı var. Ve senin karşında bir Fuat Çakmak var ya da bir bankacı var. Hangi bankalarda çalıştıklarını söylemeyeyim, etik değil. O bankacılar da sorularını cevaplar, ben de sorularını cevaplarım. Bu şekilde bir sistem kurduk değerli arkadaşlar. Benden bu kadar. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.